Kur'an Nesli Platformu olarak bugün saat 10'dan itibaren katılımcılar şu anda sınava katılmış durumdalar. Türkiye'nin 68 merkezinde sorunsuz bir şekilde sınavın atlatıldığını haberini aldık. Kur'an-ı Kerim'in ruhuna, onun güzelliğine uygun olarak geçen bir sınavdır. Malumunuz bu sınavlar insanlarımızın kalbinde yer edinmiş, sevgi seli gibi coşan Kur'an-ı Kerim'e olan muhabbetin, aşkın, sevdanın bir göstergesidir. İnsanların kalbinden sökülemeyen, söndürülemeyen bir nurun göstergesidir. Kur'an-ı Kerim'e olan bu teveccühü görünce biz de heyecanlanıyoruz. Rabbim bu sınavları İslam ümmetinin kurtuluşuna, uyanışına, vahdetine vesile kılsın. Şu anda Batman'da 4 merkezde, 4 okulda sınav yapıldı. Toplamda 10.100 civarında bir katılım oldu. Türkiye genelinde ise 10.000'in üzerinde bir katılım gerçekleşti. Bu da geçen günle yıllara nazaran sayımızı ikiye katlamış durumdayız. Bütün katılımcılardan, özellikle bu sınavda emeği geçen bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Sınava girdim. Sınav çok faydalıydı ve ben çok faydalandım. Toplumun bu tür sınavlara çok ihtiyacı var. Çünkü bu sınav vesilesiyle insanlar Kur'an-ı Kerim ve mealini okumaya başlıyor ve bu tür sınavlarla çok faydalanıyor. Bu tür etkinliklerin olmasına gerçekten bütün insanların çok ihtiyacı vardır ve biz bu tür şeylerin olmasını çok istiyoruz. Allah sizden de bunu yapanlardan da razı olsun.
Kur'an-ı Kerim Meal sınavı. Tabi bu genel olarak Türkiye geneli meal yarışması yapılıyor. Tabi bu ikinci senedir giriyoruz. Tabi bunu yapanlardan Allah razı olsun. Bu da bizim açımızdan çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Niye düşünüyoruz? Çünkü Kur'an-ı Kerim meal sınavı Türkiye geneli olarak mesela yapılıyor. Bunu yapanlar Allah razı olsun.